Nasihatimdir, vasiyetimdir. Güneş her gün daha mütekamil bir dünyaya doğmaz. Tarih ezelden ebede dümdüz uzanan doğrusal bir hat değil, devirli bir oluşumdur. Gün olur, en gerideki en öndekinden ileride olur. Aristarkus, Kopernik'e zıp çıktı astrolog diyen devrimci Martin Luther'den daha ilericidir. Ahmet Yesevi, Kadızade Mehmet'in çok ötesindedir. Siz istihkamlarınızı güçlendirin, zor zamanları fırsata çevirin. Benim yaşıma geldiğinizde benim hiç olamadığım kadar hakim, fehim, müstakim, emin, mekin ve metin olun. Aziz ülkemize gelince ille de bir şeye benzetecekseniz, her budağından sürgün atan salkım, saçak bir böğürtlen çalısına benzeteceksiniz Türkiye'yi. Bir sürgünü çiçeğe dururken diğerinin kurumakta, ötekinin meyve vermekte olduğunu görün. Tek bir sürgüne takılıp kalmayın, bütüne bakmayı adet edinin. Unutmayın ki düz akılla anlaşılmaz, pergele, cetvele gelmez, kendisine has bir kimliği vardır Türkiye'nin. Batmaz. Batarsa okyanuslar taşar. Madem ki son temsilcileriyiz, gezegenin iyiliği için yaşatılması elzem bir medeniyetin, bizi durduracak tek gerçek, soğuyan güneşin dünyamızı yarı yolda bırakması ihtimali olmalı.